Aa sen geçen sene de vardın ya. Evet geçen yıl da inkar etmiyor zaten. Ya, <laughs> doğru hatırlıyorum yani hatırlıyorum. Rabia var. mıydı? Birinin Bütün yok Rabia değil. Bütün dünyadan insanlarla iletişime geçtiğini falan anlatıyordu. Minevra mıydı? Bir şey kaydı. Evet tek mi? Dilruba da Dilruba. Dilruba Evet Dilruba'ya gidelim bence de. Niye kaçıyorsunuz Niye kaçıyorsunuz ki yani? Ben de ya ben evet, <laughs> <Do> <Platform in> <dense>

kaç kere konuştum ya? Dele bu arkadaş buna mesai harcıyor. Ne yapıyor sence bu adam? Evet, ben zaten söyledim. Ben şu <laughs> standta çalışmayı görüyordum. <gördüm, Gülüyor> <hocam>. ne şu standta çalışıyoruz. Ne, çok kötü yani, yani, bir haber Biz Bu resmen bir yani. Arkadaşlar. daha yere mi ya. Orada. Orada. Eşlik edelim. gelebilir misiniz? Şikayet ekliyoruz çekim yapmayın lütfen. Yani Tamam hocam. Tamam. Tamam.